Selamlar herkese. Bugün Peugeot'un sararmış farlarını temizleyeceğim. Peugeot 2004 model. Eminim ki bugüne kadar daha önce hiç temizlenmemiştir. 6 farklı yöntem deneyeceğim. Bakalım hangisi daha iyi ya da denemeye değerler mi? Evet, önce kaputu kaldıralım. Kaputu kaldıralım ki mümkün olunca daha az boya gelsin. Bir de bu tarafları, alt taraflarına poşet sereceğim. Şimdi onu kesip geliyorum. Elimde böyle bir bıçak, böyle bir makas var. Nereden geldiğini hatırlamıyorum.
Zımbırtı.
Evet. Pek de iyi kesmiyorsun değil mi? Neyse, bunu güzelce kesip gelelim. Evet, böyle kapatabildim. Biraz da marketin reklamını yaptık gibi oldu ama olsun. Yes, şimdi öbürünü yapalım. Poşetleri koyduk. Şimdi de üstündeki bir kiri tozu almak için ıslak mendille sileceğim. Ha, şurada biraz açalım. Neyse, mükemmel olmasına gerek yok. Olduğu kadar. Şu bile etki etti ya. Şu kapısıyı da göstereyim. Bilmiyorum görünüyor mu kamerada. Biraz çıktı. Kurulayalım, sonra da başlayalım. Elimde bir kolonya var. Yukarıda doldurmuştum. Üstündeki yağ alsın diye önce bunu yapacağım. Şuraya da sıkabilirim biraz. Biraz bir şeyler geldi yine.
Bunda da çıktı. Sadece kolonya bile etkili. Az bir şey de durulayacağım. Kolonyalı kalsın istemiyorum. Bu hangi dil bilmiyorum. <laughs> Eğleniyorlar gibi. Yes. Neyse, olduğu kadar ya ama çok da uğraşmayacağım. Evet, farları duruladım. Üstündeki tozunu, yağını aldım. Şimdi 3'e böleceğim. Her tarafa farklı bir şey deneyeceğiz. Zaten fotoğrafını da çektim. Önce sonrası da yaparız. Kimyasallarla uğraşacağız. O yüzden eldiven giymenizi öneriyorum. Ben de giyeceğim. Giymesi biraz zor. Evet. Önce hangisiyle başlayalım? Sırayla mı başlayalım? Hadi sırayla başlayalım. Aslında peçeteyle de yapabilirim. Neyse, hadi çizmeyelim daha farları. Şunu ıslaktı. Bunu değiştirelim. Tamam, burada dursun. Evet, bolca temiz mikrofiber beze ihtiyacımız var. Önce aşağıdan yukarı doğru mu yapalım? Yukarıdan aşağı mı?
Yukarıdan aşağıya yap.
Hadi yukarıdan aşağı. Neyse, çok yaklaşmayalım, üstümüze gelmesin.
Evet, kimyasal. Böyle hemen siliyor musun?
Önce şöyle bir yedirelim. Her yerine. Silinecek. Şimdi bir kere daha yapacağım. Aslında biraz geldi.
Şöyle sileyim mi? Aşağı taşmasın. Tamam, bu burada dursun.
WD40.
Evet. İkincisi nedir?
Aseton.
Aseton. Lefkoşa'da üretilmiş. O yüzden böyle şurup şişesi gibi. Bence çok çok havalı yani.
Yeah.
Kıbrıs'ta üretilmiş en havalı şey olabilir. Bunun arka tarafını kullanacağım. Değil mi? Direkt dökülür mü acaba?
Bu direkt dökülüyor. Şöyle açman lazım.
Tamam, şey açmak lazım. Evet, bilmiyorum.
Tamam.
Tamam, böyle yapıyorum.
Evet.
Şöyle yapayım en iyisi.
Öyle.
Uçmasın.
Evet.
Biraz daha yapmam lazım ama şu an bile inanılmaz yani. Bu ne demek? Kendi rengim böyle yoksa?
Hayır.
Tamam, o zaman biraz daha şey yapalım.
Şeffaf. Mükemmel etki gösterdi.
Yani böyle bir şey görmedim. Evet, şeffafmış bu arada.
Aseton.
Gerçekten.
Aseton
Biraz iğrenç kokuyor ama olsun.
çok
Bırakması çok zor oluyor. Hiç kaymıyor yani.
böyle gel. Çok güzel aldı kirleri.
Çok gerçekten tertemiz oldu. Elime biraz geldi. İyi ki giymişiz eldiven. Şuna baksanıza. Ve sanki bir tabaka yapıyor gibi ama anlamadım.
Uçar belki.
Neyse, tamam. Ya şey oldu bak, böyle buğulandı gibi.
Buğulandı. Görünüyor kamerada da.
Tuhaf bir şey oldu. Neyse. Tamam. Bu arkadaşla geçelim. Kapatıyorum.
Tamam. Ama burnunu takmak lazım.
Önce onu takacağız.
Tamam.
Asetonu yaptık. Burada tuhaf bir şeyler oldu. Yani sanki böyle karbonat sürmüşüz gibi böyle bir tuhaf bir şey. Neyse, ona bir tekrar bakacağız. Şimdi de karbonat ve limona deneyeceğim. Bakalım bakalım. Ah, çoğu da döküldü zaten. Biraz da sıkayım şöyle, limonun suyu da gelsin iyice. Tamam.
En güzel bu yaptı sanki.
Yani WD-40'tan daha temiz oldu ama kuruyunca nasıl olacak bakalım. Şöyle biraz daha bastırayım.
Tamam, bolca limonlu bırakacağım. <laughs> Çekirdekleri de kaldı. Evet. Şunu ellerimi kurulayım en iyisi. Şimdi sıra bunda. Şunu kullanacağım. Bayağı pahalıydı, bakalım. Gerçi önce biraz ıslatsak mı? Neyse. Şimdi bolca alalım. Hadi az bir şey ıslatayım. Bunu şuraya yapacağım.
Yardım edeyim.
Yok yok, gerek yok. Tamam. Çok bastırmamaya çalışacağım. De çizmeyelim durduk yere. Tamam. İyice de şöyle yedirelim. Öbür arkadaşa geçelim. Şuraya da biraz bulaşmış. Silelim bunları en iyisi. Evet. Sırada böyle bir şey var. Bu burada Mr. Pound'dan aldım. Buranın 1 milyoncusu. Her şey 30 lira burada. Bu da 30 lira. Fırın temizleyici. Ağır yağları sökecekmiş. Bakalım nasıl oluyor. Ama öbür şeyi alayım en iyisi. Öbür bezi alalım. Biraz tehlikeli. Üstümüze gelmesin.
Biraz bekletelim.
Biraz bekletelim. Şu alttakileri sileyim. Şöyle bir şey oldu. Nerede kamera? Şurası daha sarı görünüyor. Sildiğim yer. Gerçi bak şurada da görünüyor. Şuralar sararmaya başladı.
Çözüyor şu anda.
Tamam. Şimdi de son arkadaşa geçelim. Bu da üst temizleme köpüğü. Yani yaratıcı yollar olsun istedim. Bakalım. Acaba bir işe yarıyor mu? Bu da aynı böyle olacak ama bu kadar değil. Bir fıs demiştim ki. Şunu şöyle alacağım.
Biraz daha sık istersen.
Yok yok, yeter bu kadar. Karışmamalarını istiyorum. Karışmasınlar şimdi. Tepkimeler çıkmasın. Şurası uğraşmayalım şeylerle. Aldık, tamam. Şu altını bir silelim tekrar. Renk belli oluyor. Şu önce onu mu silsem?
Bence biraz daha bekleyelim.
Tamam, biraz daha bekleyelim. Anlaştık. O zaman şimdi
Diğer farı da göstereyim.
bakalım ne durumda. WD40 kurudu gibi. Yok, hala biraz var ama bir tık rengini açtı. Gerçekten bir tık işe yaradı. Oje saçma sapan bir şey oldu. Ama oje evet aseton.
Aseton çok kötü yaptı.
Ama rengi biraz bir tık açıldı ama bu ne oldu anlamadım yani. Bu nedir yani?
Ama saçmaladı.
Saçma sapan bir şey oldu.
Karbonat limon fena değil şu anda.
Onu bir kurulayalım mı? Bakalım ne işe yarıyor. Şu iç tarafından bakalım.
İstiyorsan biraz bekleyelim. En son hepsini çekelim.
Tamam, bir tık durdur. Buralar kahverengi oluyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani çok tuhaf. Hatta şurada da gayet belli. Biraz daha bekleyelim bakalım. Ne kadar çıkacak? Elimde şöyle bir tuvalet kağıdı var. Bakalım. Buna gelecektir. Önce WD40'a bakalım. Hafif hafif siliyorum.
Yani belli belirsiz bir kir geldi. İkinci ojeye bakalım. Hem burada ne olduğunu daha iyi anlayacağım şimdi. Asetona daha doğrusu. Oje ne? Sürekli oje diyorum. Burası kaldı arkadaşlar. Gerçekten çok anlamsız bir şey. Çok aptalca yani.
Limon sanki biraz.
Evet, limonla çözelim. Limon. Ya da önce dur, limona bakalım ya da.
Limon ve karbonata bakalım.
Bu dursun. Bu arada peçeteyi çok şey yapmayacağım. Tavsiye etmiyorum. Yani benim farlarım zaten çok çizildiği için çok acımayacağım ama sarılar var da limon da sarı sonuçta.
Limon.
Ama şunu söyleyebilirim. Temiz görünüyor.
Evet.
Acaba kuruyunca da böyle mi olur? Ona bakmak lazım yani. Şu an hep limon suyu. Hep limonat oldu buralar. Bak bak nasıl akıyor.
Limonata oldu.
<laughs> Bak hemen sinekler kondu.
Aa, köpüş de geldi.
Evet. O da merak ediyor. Göster köpüşe. Sen tatlı mısın?
Köpüş de burada.
Tatlı mısın sen?
Ha, bir de gülüyor.
Sen meraklı mısın?
Bir de gülüyor.
Bak bir de tatlı. Bir de güzel.
Evet.
Hadi şunu silelim. Hah, gidiyor köpüş.
Gidiyor.
Çek bak nasıl gidiyor.
Çok tatlı. Şuna bakın minicik.
Sevimli sevimli. Kuş. Kuş vallahi. Yani saçma sapan bir şey oldu. Neyse.
Fail.
Evet, o bariz bir fail yani.
Bu taraf çok kötü.
Şunu şöyle alalım hadi, biraz da kurulamaya çalıştık.
Sanki biraz çözdü burayı.
Neyse, onu sonra bakarız.
Evet, çözdü biraz.
Gel öbür tarafa bakalım. Bak buraya.
Şu fırın temizleyicisi.
Fırın temizleyicisi gerçekten süper bir şeyler olmuş. Şunu biraz da şöyle alalım. Böyle bir şeyler çıktı. Bu farda yani. Bu çünkü zaten beyaz bir şey. Kahverengi olmasına imkan var mı emin değilim. Ah, çok kötü oldu. Şunu şöyle.
Çöpe atalım direkt. At tamam ya.
Boş boş. Neyse, şuradan alırız.
Evet.
Fırın temizleyici biraz işe yaradı gibi ya.
Bu da buğulandırdı yine aseton gibi.
Biraz buğulandırdı gibi.
Evet.
Evet, üstüne bir katman oldu.
Aseton gibi buğulandırdı.
Yani çok agresif şeyler denememek lazım. Bir onunla bir de şeye mi baksak? Limonu. Ya da şunları hepsini bir alalım. Buraya ne yapmıştık? Yüz temizleme köpüğü.
Bir değişiklik sonra.
Yani bir renk gelmedi. Görünürde bir şey yok. Sanki bir tık temizlemiş ya. Emin olamadım ama.
Bir tık iyi yapmış. Sıfır demeyelim.
Yani bir şey gelmedi ama bir tık daha temiz duruyor en azından. Şimdi şeye bakalım. Diş fırçası, diş macunu. Israrla yanlış söylüyorum ikisine de çok. Evet. Şunu da şey yapmış ama. Yok, bunu suyla yapacağız.
Evet, su. Kurumuş o.
Kurumuş. Hatta hepsine mi su döksem? Kimyasallık kalmasın.
Mantıklı.
Şunu da dökelim. Şu ilk başta benim durulama, kurulama bezimde. Bunu silebilirim. Hatta şunu da çıkartalım ya. Şimdi hepsini çıkartalım. Bir bez daha alayım. En son bir kurulayalım. Açalım bantları. Ya aslında bantla temizlemek daha mı iyi bir fikirmiş diye düşünüyorum.
<laughs>
Bant yapıştırdığım yer daha parlak duruyor. Görünüyor mu?
Evet, farklı görünüyor.
Tam şurası. Bir de şununla bakalım.
Yani çok yakınlar birbirlerine. Yüz temizleme jeli yine pürüzsüz bir şey yapmış burada. Hiçbir şey elime gelmiyor. Fırın temizleyici saçma sapan bir şey. Hiç yapmayın böyle bir şey. Buğulandı çünkü. Buraya da ne yapmıştık?
Diş macunu.
Diş macunu. Diş macunu da fena değil ama bunlardan bence en iyisi yüz temizleme köpüğü oldu. Şimdi öbürlerine bakalım. Evet. Limonla karbonat çok daha iyi diğerlerine göre. Limon karbonat, öbürü oje çıkarıcıydı. Aseton. Aseton da böyle pütürlü saçma sapan bir şey yapmış böyle. Fırça darbesi gibi görünüyor. WD-40 da yani bir tık temizlemiş gibi ama belli belirsiz. Yani şu üçüne göre en iyisi limonlu karbonat oldu. Ojeyi
Aseton.
asetonu yapmayın. Gerçekten aptalca bir şey oldu. Şimdi ben bunu çıkartmaya çalışacağım. Bilmiyorum nasıl çıkacak. Her şeyi deneyeceğim. Bir de fırın temizleyici yapmayın. Buğulu oldu. Gördüğünüz gibi her şeyi denedim. Dürüstçe de anlattım. Sizin yerinizde olsaydım oje temizleyici ve fırın temizleyici ile asla farlarıma dokunmazdım. Çünkü gördünüz zaten ne olduğunu. Bir de tercihen fırçalamayın arabayı. Diş fırçasıyla yapmayın. O da çizdiğini düşünüyorum. Yapacaksanız ya yüz temizleme köpüğüyle ya da jeliyle yapın ya da karbonatlı limonla. Hatta en güzeli karbonatlı limon oldu. Başka bir fikriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Deneyebilirim. Zaten Peugeot'a olan olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere.